Merhaba dostlar. Bir süredir e, hafif takımlarla, atçek takımlarıyla yemli mırmır avı videosu yapmayı planlıyordum. Fırsat bulabildim artık bunun için. Şöyle kabaca takımı tarif edeyim. on otuz beş atarlı bir atçek kamışım var. Orta sertlikte. iki binlik bir makinem var, hızlı sarım. Makinenin çok bir önemi yok açıkçası. üç binlik, dört binlik herhangi bir makinede olabilir. Ee, takımım sıfır sekiz ip ve sıfır kırk liderden oluşuyor. Ee, liderde aşağı yukarı en az otuzluk, otuz milimetre falan kalınlığında bir şey olması yeterli. Ee, kamışın atarına göre özellikle işin esprisi bir gezer kurşun kullanıyoruz. Yani sörf takımında olduğu gibi, gezerli sörf avlarında olduğu gibi. Kurşunun gezerli olması çok önemli. Çok daha avcı bir sistem bu. Aynı sörf, gezerli sörf takımlarında olduğu gibi bir av mantığı var bunda da. Kurşunun iğnenin düğümünü ezmemesi için araya bir tane küçük boncuk atıyorum. Mamun kullandığım için e, mırmırda, özellikle mırmır avı yapıyorum şu an. İğnenin daha uzun pala olmasına dikkat ediyorum bir tek. Onun dışında çok da önemli bir şey değil iğnenin ne olduğu açıkçası. Kullandığınız e, yeme göre ya da avını yapacağınız balığa göre iğne tercih edebilirsiniz. Zaten çok da kullanılan, bilinen bir yöntem bu. Ben sadece denemek istedim. E, atçek takımla bunu denemek istedim. E, mamunumu bağlıyorum. Şöyle bir tane seçeyim. Yemli sörf avları yapanlar genelde mamunu nasıl kullanıldığını iyi bilir zaten bu şekilde. Genelde arkasından, kuyruk kısmından, iç kısmından takıyoruz. Şöyle görebiliyorsunuzdur umarım. Göğüs kısmındaki sert bölümden çıkartıyoruz. İsterseniz çift mamun bağlayabilirsiniz. Arka arkaya, üst üste iğneyi gizleyebilirsiniz. Çok önemli değil. Bu konuda çok avcılar kendi aralarında tartışırlar bunu. İğne gözükmeli, gözükmemeli gibisinden. Bunların hiçbir önemi yok. Özellikle mırmır avı yapıyorsak bence. Çünkü hayvan yemlenmek istediği zaman zaten her şekilde bu yemi atlıyor. Belki biraz daha büyük, yemi büyüterek daha gözüken bir yem kullanmak belki basacak olan hayvanın boyutunu etkiliyordur diye düşünüyorum. Bilmiyorum artık. O da tesadüf gibi geliyor bana, orada hangi hayvan geziyorsa. Biraz da kısmet de bu iş. Evet. Mamunu bu şekilde bağladık.
Kurşun şu şekilde olacak. Bu takımı kullanmamızın en büyük esprisi şu. Özellikle Egeli dostlar bilirler, e, çupra avlarında hayvan e, yemi aldıktan sonra özellikle çupra e, birden basmıyor. Yemi hafif hafif yoklayarak alıp götürme arzusu içinde oluyor. Hemen hemen dip balıkların çoğu zaten bu şekilde daha rahat avlanabiliyor. Çoğunlukla zaten ustalar genelde gezer kurşun kullanıyorlar bu yüzden. Evet. Takım ince olduğu için istediğimiz yani bir otuz gramlık bir kurşun şöyle bir alelade bir takımla yetmiş seksen metrelere kolayca yemi gönderebiliyor. Böyle bir atış deneyelim. Evet, aşağı yukarı belli altmış metre gitti. Evet, işin esprisi bundan sonra başlıyor. Boşluğunu aldıktan sonra artık rahatlıkla bekleyebiliriz. Balığın vurduğu ana kadar ta ki bir şey yapmamıza gerek yok açıkçası. İlerleyen dakikalarda eğer bir balık alırsak ya da balık vurmaya başlarsa o zaman daha rahat anlaşılması mümkün olacak. Balık vurmaya başladığında yemi tamamen almadan önce kılavuz telini açıp şu şekilde işaret parmağım ve baş parmağımın arasında ipi biraz alıp boşluk bırakarak böyle bir bombe boşluk oluşturuyorum. Hayvan almaya başladığı zaman bu şekilde bir görüntü oluşacak. Hayvanın her vuruşunda ani tepki vermemek burada önemli, işin püf noktası. Kesinlikle kararlı bir şekilde yemi alıp götürmeye başladıktan sonra kılavuzu kapatıp tasmayı vurabilirsiniz. Ben genellikle bu şekilde olumlu güzel sonuçlar alıyorum. Şu an gündüz güzel av verdiğini bildiğim, düşündüğüm bir meradayım ama henüz bir tık yok. Belki ilerleyen saatlerde verim alamazsam daha sakin bir meraya gideceğim. Marmara'da av yapıyorum şu an. Bursa kıyılarındayım. Farklı birkaç mera geziyoruz tabii. Artık Kasım ayı itibariyle de havaların soğudukça hayvanın daha da açıklara çekilmeye başladığı bir dönem. Mırmırın özellikle buralarda. Tabii Ege'de, Akdeniz'de belki daha verimli avlar şu dönemde başlıyor olabilir. Açıkçası genelde yemli avları buralarda yapıyorum.
Ay. Oo, güzel. Güzel. Kaçma bakayım, gel. Kaçma, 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 kaçma. Al ulan artık. Mırmır. Mırmır.
Sene en verimlisiydi, öyle diyeyim.
Olabilir. Hop bak. Oo, bu ne lan?
Oh maşallah. Aç kalamayı aç kalamayı.
Tak, yok yok, bu şey gibi kayaya takıldı herhalde asılırken. Yok, var bunda ya.
Hayır ya, vuruyor.
Vay anasını, bu ne lan?
Kalamana dikkat et.
Yok, açık o.
Kalamana dikkat et.
Var da kaya, ip kaya gibi bir şeyin arasına girdi. Bu hayvan başka yere çekiyor, bu şey yapıyor. Bak var hayvan. Biraz salayım da şey yapsın.
Gerçi senin ilk galiba.
Hah, geldi. Çıkardık. Bak bu güzel geliyor.
Beko!
Bak bu güzel gibi. Bayağı sağlam asıldı çünkü.
Beko! Gel lan elin balığa değecek.
E açtın mı kamerayı, açsana.
Açık. Ya da normal çok basıyor herhalde.
Suya, suya tut.
<clears throat> Bir şey yok, bir şey yok. Çünkü asıldım ya normal.
Kamerayı suya tut.
Destek attıysan hiçbir alt yapamaz. Hiçbir yere gidemez.
Yok, hiçbir şey var.
Para.
İyi iyi.
Yok lan mırmır. Oy güzel. Gel lan.
Gel Seko gel.
Ver. Ver bakayım. Bir sen çıkar çıkar. Şöyle balığı
Ha, kamerayı alacağız.
Şu an bilmiyorum ya yedi yattı. Çünkü ya bir yer sürtüyor ki baksana bu. Garip bir şey var bunda. Basıyor ha, var bunda. Yemiş yatmış. Çünkü tasmaladım ben bunu. Şimdi şimdi şey. Kaçma kaçma. Oo. Spari efendi. Büyük, büyüklere güzel olur bunu da. Biraz da. Yani çok da bir şey değil. Ben zannetmiyorum.